Merhaba sevgili arkadaşlarımız. Kütahya'dan, köyümüzden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli arkadaşlarımız, yaklaşık 1,5-2 ay önce köyüme gelmiştim. Şimdi tekrar köyüme geldim. Ülker Hanım'la beraber inşallah köyde bazı işlerimiz var. Onları halledeceğiz. İşte cevizlerimiz var. Cevizlerimizi silkeceğiz. Sonra birkaç tane burada işlerimiz var. Onları halletmeye çalışacağız. Sonra gene Kütahya'nın köylerinde 3 günlük bir çekimimiz var. Onları Ülker Hanım'la beraber gidip çekeceğiz. Böyle böyle köyümüzde bazı işlerimiz bittikten sonra tekrardan İzmir'e dönüş yapacağız. Sevgili arkadaşlarımız, bahçe bakalım ne halde. Ben gidelim neler olmuş, Ülker Hanım neler yapmış. Şimdi bahçeyi bir gezelim. Daha sonra da bahçenin arkasından ceviz silkmemiz olacak değerli arkadaşlar. Şuradan başladık şöyle bahçemize. Ülker Hanım kabaklar toplamış böyle el arabasının içine koymuş. Bundan çekirdekleri alınacak sevgili arkadaşlar. Gene bahçeyi her zamanki gibi ot bürümüş. Burada ot çok oluyor arkadaşlar. Sebebini bilmediğimizden dolayı neden oluyor bilmiyorum. Acayip ot oluyor. Ne kadar sürersek sürelim otlarla mücadele edemiyoruz. Ayrıca tarım ilacı da kullanmadığımız için ot çok oluyor arkadaşlar. Henüz daha kırağı yağmamış, don olmamış. İşte biberler böyle taze taze havalar soğuyunca, yağmurlar da yağınca tekrar dökmeye başlamışlar. Bayağı biberler de var arkadaşlar. Şöyle. Eğer don olursa bunlar hepsi ölür. Maşallah şıkır şıkır. Kabaklar hala Kasım ayının 20'sini geçtiği halde hala kabaklar kabak veriyor arkadaşlar. Çiçek uçları şöyle göreceksiniz, göstereceğim sizlere. Bakın küçük küçük daha hala burada kabaklar var. Bakın böyle. Hava serinleyince kabaklarda, biberler de tekrar dökmeye başlamışlar. Şöyle maşallah bakın şöyle. Tam bunlar turşuluk arkadaşlar, artık tam turşu olur bunlardan. Bir taraftan da kabaklar, şuna bakın yeniden döküyorlar. Şuna bakın, inanılacak gibi değil ama maşallah ya, şuna bakın. Şuna bak, taze taze su gibi çiçek işte, bakın kabak arkadaşlar. Taze taze Kasım ayının neredeyse Ekim ayının neredeyse sonuna geldik arkadaşlar. Ama kabaklarımız dökmeye devam ediyorlar. Şuna bakın. Yazın bile böyle dökmemişlerdi arkadaşlar. Maşallah nazar değmesin. Her taraf kabak. İrili ufaklı. Taze taze kabak arkadaşlar. Evet. Gene domatesler. Çeşniye olan domatesler bir kısmı kurumuş. Bir kısmı da yeniden dökmeye devam ediyor.
Çeri domateslerimiz, biberlere bakın. Herhalde bunlar ülkelerin kırmızı biberleri böyle tohumluk olarak bırakmış. Böyle biberler dökmeye devam ediyor değerli arkadaşlar. Kırmızı biber. Bunlar da ülkelerin herhalde acı biber. Bunları nasıl yapacak, nasıl değerlendireceğini bilmiyorum ama bayağı biber de çok. Kırmızı biber de çok arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim şurada bir çiçek var. Bu çiçek de hala rengarenk duruyor arkadaşlar. Şöyle üzerinde yağmur da yağmış. Şöyle sulu sulu bakın şöyle ne güzel duruyor. Evet. <coughs> Domatesler gene döküyorlar. Gök domatesler var arkadaşlar. Bunlar erer mi bilmiyorum ama şöyle gök gök domatesler de var. Erimiş domatesler de var. <clears throat> Bir taraftan da dökmeye devam ediyorlar gene. Evet, kabakları Ülker Hanım toplamamış. Kabaklarımız duruyor böyle, hala kabaklar var arkadaşlar. Bayağı 10'a yakın kabağımız var. 2 tane burada var. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane kabağımız var. Gerçekten bu kabak çok büyümüş arkadaşlar. Herhalde bir 20 kilo vardır. Maşallah. Gene orada bir tane kabağımız var. Şöyle. Bunlar gayet turşuluk olacak. Bu domatesler böyle yeşil yeşil. Çok güzel olur bunlar kışın. Göğüken topladı mı kendi kendine erer evde. Ve tadı çok güzel olur arkadaşlar. Köyde hala ağaçlar yapraklarını dökmemişler ve hala yeşil. Bu da kırağı yağmadığını gösteriyor. Kırağı yağsa onlar bir günde sararırlar ve dökülmeye başlar arkadaşlar. Hava aslında çok soğuk değil. Geceler soğuk oluyor. Gece soba yaktık bu gece. Soba yakmamıza rağmen üşüdük. Dün hava ben gelirken yağmurluydu İzmir'de. Burada da yağmur yağmış arkadaşlar. Ama bugün güneşli. Güneşli olduğu için bugün Allah'ın izniyle cevizimizi silkeceğiz. Allah bela kaza vermezse. Çünkü cevizler dökülüyor artık, başında ceviz kalmamış. Evet.
Şuna bakın ya, her taraf çiçek, kabak çiçeği arkadaşlar. Allah Allah. Bakın. Kimi döküyor, kimi çiçek açıyor. Kabak da vermişler. Bakın böyle siyah siyah. Evet, şimdi burada bir hünnabımız var. Hünnap maşallah çok olgunlaşmış. Böyle eğirmişler. Şuna bak, elma gibi kocaman kocaman olmuşlar arkadaşlar. Bir tane hünnabımız var zaten. Ötekinlerde yok. Ufak, daha çok ufak. Bunu biz bayağı tüplü almıştık. Bunda olmuş arkadaşlar. Bunu da inşallah daha yemedik. Çoluk çocuk yiyeceğiz inşallah. 2 kilo kadar var. 2-3 kilo kadar burada hünnabımız var. Maşallah. Böyle güzel güzel hünnabımız da var. Evet sevgili arkadaşlar, ağacın başından endirebildiklerimizi endirdik. Şimdi bunları toplayacağız artık. Şöyle bakın. Böyle topluyoruz. Zaten kabuklarından çıkıyorlar arkadaşlar kendinden. Uğraşma gerek yok. Bu sene geç kaldık. Yukarıdan düşünce kabuklarından çıkıyor kendisi. Böyle. Böyle toplama devam edeceğiz arkadaşlar.
Ceviz altı sezonu bitiyor gari.
Evet Gülten Hanım.
Sandalyeleri içeri koymamız lazım.
Toparlayalım gari yavaş yavaş.
Tabii. Aha.
Operasyon başlıyor.
Başlıyor başlıyor. Şuradan. Şöyle.
Sevgili takipçilerimiz, Ülker Hanım dedi. Bugün dedi don olabilir dedi. Gece dedi kırağı olabilir dedi. Onun için dedi domatesler toplayalım dedi. Göklerini bir kovaya, erginlerini bir kovaya, iki kovaya toplayacağız artık. Domates bırakmayacağız arkadaşlar. Çünkü bunlara eğer gıra yağarsa, don alırsa hamur gibi olur. Hiçbir işe yaramaz. O yüzden göğüken toplayacağız. Bu gök toplamış olduğumuz domatesleri evin içine serdiğinizde, odanın içine serdiğinizde zamanla yavaş yavaş eriyor. Değerli arkadaşlar, kırmızılaşıyor. Kırmızılaşıyor. Kırmızılaşmasa bile gök domates olarak da çok güzel yemeği olur arkadaşlar. Çok güzel melemeni olur. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Mükemmel tadı olur sevgili arkadaşlar. O yüzden şöyle olmuş olan domateslerimizi bir kovaya, gök olan domateslerimizi de bir kovaya toplayacağız arkadaşlar. Bırakmayacağız artık. Hepsini toplayacağız. Şöyle kızarmışları mavi kovaya, gökleri de beyaz kovaya koyuyoruz arkadaşlar. Bunlar çeşniye ekmiş olduğumuz domateslerdi. Artık ömürleri doldu. Yazık olur don alırsa. Ne varsa toplayacağız arkadaşlar artık. Şunlar kırmızılaşmış da. Bunları ayrı alacağız. Göklerini de ayrı alacağız değerli arkadaşlar. Böyle böyle toplamaya devam edeceğiz. Sevgili takipçilerimiz, bayağı malzeme çıkıyor. Hem ergin domates hem gök domates bayağı var yani.
Bunlar çok tatlı olur arkadaşlar. Dün yağmur yağdığı için rahatlıkla yiyebiliyorum. Yıkandı çünkü. Bu lezzeti hiçbir yerde bulamazsınız. Gerçekten organik, tam doğal köy domatesi. Evet, Ülker Hanım'la ikimiz birlikte don yağmadan, gıra yağmadan biberler topluyoruz.
He? Evet. Şahin Şahin. Bura bak.
Hemen geldim canım. Şimdi biraz geri alayım.
Heh, maşallah bak. Bak bak. Getirsene kamerayı. Uç biber. Bu hava soğudu ya böyle döküyorlar gayet.
Maşallah maşallah.
Bak.
Güzelleşiyorlar karşı.
Gıraya dayılanıyor.
Gıraya dayılaşıyorlar gari.
Gıraya şımarıyorlar. Şımarıklar.
<laughs>
Bütün yaz dökmediler. Şımarıyorlar galiba. <laughs> Ha, iyi oldu. İkimiz bir hemen hallediverelim. Karanlığı olmadan.
Aynen Ülker Hanım.
Heh, şuralarda var canım.
Alayım hemen.
Sana bakın. Ay kabaklar da şımarıyor.
Şöyle.
Şu taze kabaklara bak. Döke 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 döke.
Döküyorlar. Baksana Ülker Hanım şunlara.
He maşallah.
Oh.
İyi. Acı değil değil mi? Ha iyi. Aha.
Çıtır çıtır.
Ha, iyi canım.
Buna bak, buna bak.
Maşallah.
Buna bak Ülker Hanım.
Topla topla. Emeklen karşılığı.
Ha maşallah, ha maşallah.
He.
Ha koçum sen. Ha bakalım Ülker Hanım.
<laughs>
Heh.
Maşallah diyeyim.
Maşallah, maşallah.
Bir şişe, uç biberden bir şişe turşu kuracağım.
Heh. Sabah ben sizi çıtır çıtır kızartıp yemez miyim?
Aynen.
Heh.
Kızardırız. Bugün ceviz
Üzerine de bahçeden de köy domatesi.
üstüne rendere o yemeğin dayat olacak.
Oh. Yemeyeceğim. Bakacağım önce, sonra yiyeceğim.
Tamam.
<laughs>
İşte bak.
Ha, maşallah. Gözünü sevdim. Ülkenin emekleri.
İkimizin emeği, ikimiz
Benim çok emek yok. Ben sadece çapaladım, diktim gittim.
diktin gittin de. Sen de video şey aman düğün çektin, para kazandım ya.
Evet, orası öyle. Heh.
He. Tek şeyli değil yani.
Evet.
Tek şeyli değil.
Şimdi toplamasaydık ne diyecektim biliyor musun sabaha kadar? Uyuyup uyanıp
Kalkardın gari gece Ülker. Acaba don ya kırağı yağdı mı diye.
kırağı yağdı mı, biberleri vurdu mu?
He.
Kim olsa aynı şeydi.
Tabii canım.
Bu da amaklı olur gal ya.
Tabii aynen bu kadar son dakikaya kadar bak değil mi?
Ha.
He.
Turşu kuracağım diye büyüsün diye bekle.
He.
Ha. Bak.
Maşallah.
Amacık bile.
Amacık daha var.
Daha orada da var. Ben kova getirdiydim sanki değil mi?
He.
Kova getirdiydim ben.
Elinde var mıydı kova bilmiyorum ama.
Heh, vardı vardı, ben alayım gelirim. Buradan.
Evet sevgili arkadaşlar, böyle böyle devam ediyoruz Ülker Hanım'la.
Olsun olsun Şahin. Sevgili arkadaşlar, değerli Şahin Video izleyicileri, gönül dostlarımız. Uç biberlerinden şöyle tansiyon hastalarında yiyebileceği, kahvaltıda banıp banıp yiyebileceğimiz turşu kuracağım inşallah Rabbim kısmet ederse. Ülker'in Dünyası kanalında olacak tarif.
Tamam.
Ülker'in Dünyası kanalında göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Değerli sevgili Şahin Video izleyenleri, değerli YouTube ailemiz. Şimdi biz bunları toplamasaydık böyle gece gıra yağabilirdi, pişirebilirdik.
Tabii.
Heh. Şu anda eğri odamına biraz topluyoruz gibi karanlık oluyor.
Evet. Akşam ezan okundu geçti.
Karanlık. Ha, geçti.
Son dakika acele ediyoruz.
Ama
<laughs>
tabii bir kasa doldurduk küçük.
Evet.
Ha, şöyle yoklaya yoklaya bakıyoruz.
Hı hı.
Kalanı kalı yani.
Evet. Kalanını sabah bir daha bakarız.
Bir daha yağmazsa bakarız.
Kırağı vurmazsa. <laughs>
Yağarsa da kısmet. İşte bir kasa topladık Şahincim.
Ee,
Allah bin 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 bereket versin Rabbime.
amin.
Şöyle arkadaşlar bir kasa.
Heh. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Böyle bir kasa.
Ülkenin dünyası son dakikada <laughs> biberleri topladı.
<laughs> Şahin'e dedim bu ya çok yoruldum Şahin dedim. Ceviz silktik, misafirlerimiz geldi gitti, yemek yaptım. Sabaha kalsın dedim. Bir de bunlara gıra yağar da hani don pişiriyor ya gıra, öyle olursa çok üzülürüm dedim. Karanlıkta ikimiz bir toplayıverelim dedi. O da sağ olsun. Allah razı olsun. Öyle oldu. İşte akşam namazı da çoktan okundu geçti. Bize kolay gelsin. Size de.
Hadi sağ olun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.